Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün ortaya karışık yapıyoruz.
Abla şimdi şunu yapalım. Bu.
Evet. Şimdi bunu yapacağız.
Dur.
Hadi
Size bütün kitaplarımı göstereceğim.
gösterme çekmem.
Ha. İşte geliyor onu.
İşte Mete'nin kitapları bu kadar. Arkadaşlar video duruk mu?
Durdurmadın mı?
Şimdi biz bunu oynuyoruz. Göstereyim. Böyle diziyoruz. Böyle. Bunu diziyoruz.
Bu oyunu biliyor musunuz? Bilenler ya, ya kalksın.
Ve abone olsun. Böyle bir oyun. Böyle dizmeye başladık biz.
Ve bildirimi açsın.
Bildirim önemli değil. Neyse.
Önemli.
Hadi biz diziyoruz.
Bana göre arkadaşlar önemli. Ay şunu ilk ben buraya.
Gıcık. Ben de buraya koyarım.
Oraya koy. Orası daha kötü. Aha aha. Şunu ana.
Buradaymış. Niye?
Şimdi ben ikini düzelteyim. Bir tane el ver. El ver. Tamam. Şimdi düzeldi. Nerede?
Hadi at burada.
İlk ilk taş makas.
Arkadaşlar durun, oyunu anlatacağım.
Taş makas.
Şimdi böyle böyle vuracağız, tamam mı?
Aa dur.
Çekicimiz böyle.
Sen şuradan başlamıştın ya ilk. Ondan ben buradan başlamıştım. Beyazlardan.
İyi hadi.
Hadi.
Dur, taş kağıt makas ve o benim var. Seninki orada.
Hadi.
Taş kağıt makas. Hayır, baştan.
Hayır hayır. Hayır.
Taş kağıt makas. Ben başlıyorum.
Ablamdan sonra şöyle vurmaca oynayacağız. Ama ben...
İyi, o oyunu ben kurdum.
Aa şunu... Hayır. Tekte şimdi ölecek. Oo.
Gel.
Arada önemli olan kazanmak. Yani eğlenmek. Lay diyorsun ya. Yeah. Yay. Her zaman ölmekte gerekiyor.
Dur. Yay!
Ay şimdi şunu yapsam. Ama şunu.
Yay!
Ya hayır ya, vuracaktım. Ben kazandım.
Hayır.
Hayır vuracaktım, ben kazandım.
Yo, düşmeyecekti ki. Ben kazandım.
Ya düşmedi az önce. Sen vurduğun için düştü.
Yo, sen şurada. Neyse arkadaşlar, şimdi Mete bunları dizsin.
Niye?
<laughs> Yani birlikte dizelim. Şimdi bu oyunu anlatacağım. Şimdi böyle dizeceğiz. Aslında direkt vuracağız. Hepsini kırınca beş T L.
Tekte. Ama o çok zor bu arada. Haberin olsun.
Biz birazını dizel, dizip geliyoruz.
Onu
Böyle dizdik. Şimdi bir tane misafirimiz var. Bu var.
çilek.
Gibi de geldi. Arkadaşlar bu video A S M R'ye döndü.
Annem ayağa kalkmadan koş.
<laughs> Oha lan.
Ya Ya her şeyi söylemem mi gerekiyor? Her şeyin açıklamasını yapmam mı gerekiyor benim?
A S M R yaparken ben.
Annemin topusuna vurdum. Ben gittim.
Babamın yazmışlığı olan Hindistan cevizini de yiyeceğiz.
Abla pipetli içecek mi? He? Pipet. Oynama oynama.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Hayır abi daha oyunu oynamadık.
Bay bay.
Ya abi oyunu oynamadık.
Ama kapatmam lazım. Hindistan cevizine ayrı video gelecek.
Hayır.